Bu videomuz yapmış olduğumuz kayıtların nasıl analiz yapıldığıyla, daha doğrusu analizlerin ne şekilde yapıldığıyla ilgili bir video olacak. Bu videodaki analiz için yine standart, daha doğrusu programda kayıtlı olan demo kayıtlardan bir tanesiyle devam edeceğiz. Daha ilerleyen günlerde kendi yapacağımız, özel yapacağımız kayıtların da analizlerini burada görebiliriz. Analiz kısmına geçmeden önce çok hızlı bir hatırlama yapalım. Herhangi bir Signal Library'den herhangi bir mesela buradan deri iletkenliği açalım, yine çoğu zaman yaptığımız gibi. Deri iletkenliğine girdiğimizde buradaki basic bir ekran var. İşte bu ekran için ne geçerli? Karşımızda ne var? Tek bir parametre görüyoruz burada. O parametrede deri iletkenliğinin ölçümü var. Burada mikrosiemens veya mikro ohm cinsinden deri iletkenliği ölçümü var. Bunu tekrar oynattığımız zaman, yani yapılmış olan gerçek kaydı görmek istediğimiz zaman yükselişleri ve alçalışları burada görebiliyoruz. Tabi bu yükseliş ve alçalışlar zamana göre değişkenlik gösteriyor ve bizim için net bir şey veremiyor. Ya da biz buradan şu ekrandan deri iletkenliğin ortalaması nedir veya minimumu nedir veya maksimumu nedir'i hesaplayamıyoruz ne yazık ki. Bunu hesaplamak aslında çok zor değil. Bunu durdurduğumuzda, şuraya bir çizgi koyduğumuzda, yani şöyle göz hizası baktığımızda aslına bakarsanız 16 ile 17'nin arasında bir yerde olduğunu görüyoruz bunun. Ancak tabii ki olay böyle basit bir şey değil. 16 ile 17'nin arasında diyemeyiz. Tam bir rakam lazım bize. Biliyorsunuz bunlar binde birlik hassasiyetle giden olaylar. O yüzden yani bu çizginin tam olarak işte çizgi şuradaysa bu 15.2'dir diyemeyeceğimiz için daha güvenilir bir yönteme ihtiyacımız olacaktır bu hesaplamalarda ve analizlerde. Deri iletkenliği gibi bir parametrede biliyorsunuz her insanda, daha doğrusu her takım şeklinde deri ısısına göre, deri sıcaklığına, bulunan ortamdaki neme, bulunan ortamdaki havanın kuru olmasına veya soğuk olmasına göre birçok faktörler dışarıdan etkileyecektir. O yüzden deri iletkenliği için olması gereken değer şununla şunun arasındadır veya en az bu kadar olmalıdır diye bir şey söylememiz imkansızdır. Tabii ki bu değişimleri minimuma indirmek için laboratuvar ortamında ya da her denek için aynı koşulları kullanmak icap eder. Ama bu durumda bile sensörlerin takılma şekli, takılma tarzı, derideki yaralanmalar, nasır gibi, yani deri üzerindeki oluşmuş olan iletkenliği engelleyebilecek bazı faktörler veya takan kişinin sensörü takarken yanlış takması, gevşek takması veya taktıktan sonra kişinin parmaklarını oynatıp sensörü gevşetmesi gibi birçok faktör karşımıza çıkabilmekte. O yüzden deri iletkenliği için minimum değeri 10'dur, 15'tir gibi bir rakam söyleyemeyiz. Ancak şunu yapabiliriz. Birçok biofeedback uygulamasında olduğu gibi Deri iletkenliğinde de bir baseline ölçeriz. Yani bunun anlamı şudur. Her A kişisi için veya B kişisi için fark etmez. Her kişi için önce parmaklara sensör takıldıktan sonra belli bir süre, işte bu süre 3 dakika, 5 dakika, 15 dakika yapacağınız işe göre değişir. Bir baseline dediğimiz bir kayıt alınır. Yani baseline kaydımızda kişinin o anki deri iletkenlik durumu ölçülür. Burada rakamlar çok fazla önemli olmayacaktır. Bizim için bağıl olarak değişim önemli. Genellikle deri iletkenliğinde. Ne demek istediğimi daha detaylı anlatacağım başka videolar olacak ama şimdi çok uzatmadan analiz kısmına bir geçelim. Orada tekrar konuşalım bunları. Analize geçmek için bir kaydı yaptığınızda kaydı bitirdikten sonra, yani durdurduktan sonra ne yaptım, ne oldu, ne bitti kısmına bakmak için şurada gördüğünüz 3 tane bar grafik var. Buna basabilirsiniz. Ya da klavyeden tab tuşuna basabilirsiniz. Tab tuşuna veya buna bastığınızda bakın farklı bir ekrana dönüştü ekranımız ve burada analizleri yapabiliyoruz. Şu anda tek parametreli bir analiz yapacağız ve bu analiz kısa bir kayıttan, aşağı yukarı 5 dakikalık, 5 küsur dakikalık bir kayıttan olacak bu analiz. Eğer sizin kaydınız daha uzarsa, yani 10 dakika, 15 dakika veya 1 saatlere yaklaşırsa bu çizgilerin aralarını bu kadar geniş göremeyeceğiz. Bunları iyice sıkıştırılmış bir çizgi olarak göreceğiz. Çünkü bütün kaydı tek ekrana sığdırmaya çalıştığı için. Yani sizin karşınıza çok daha karman çorman bir ekran çıkarsa bunun sebebi sürenin daha uzun olmasından kaynaklanıyordur. Ya da bunun yanına daha farklı parametreler gelirse o parametreler de sürenin, daha doğrusu görüntünün bozulmasına sebep olacaktır. Ama şu anda basitinden gidelim dedik. Tek parametreli bir analiz kısmındayız. Analizlerimizi yaparken bahsettiğim gibi belli baseline ve baseline'dan sonrası ya da baseline ve stimülasyon yani uyaran kısmı gibi ya da baseline ve baseline'dan sonra gelen görev gibi değişik şeylere bakılabilir. Veya bir psikoterapi için kullanıyorsanız baseline ve keyword olarak, yani kişiye belli anahtar kelimeler verecekseniz eğer, kişinin heyecanlı mutluluğunu veya üzüntüsünü ya da duygusal tepkilerini ölçmek istiyorsanız verdiğiniz bu göreve ya da duygusal etkiye veya işte bu anahtar kelimeye göre kendiniz de sistem üzerinde belli kayıtlar oluşturabiliyorsunuz. Bunları nasıl yapıyoruz? Eğer ki kayıt esnasında klavyenizden space tuşuna bir kere basarsanız oraya bir markör koyuyor. Markör dediğimiz olay şunlar. Bakın, Breathing Pacer demiş burada ilk başta. Aslında şurada bir markör var, gözükmüyor şu anda. İkinci bir markör de Start Training Pacer demiş. Bu farklı bir kayıt için yapılmış markörler ama biz de bu markörleri istediğimiz gibi koyabiliriz. Bunu nasıl koyuyor?
Bu markörlerin koyulması için iki yöntemimiz var. Onu da şuradan göstereyim. Tekrar bir kayıt açalım. Kayıt üzerinden nasıl markör koyulduğunu da görelim. Tekrar deri iletkenliği açalım. Aşağı yukarı aynı kayıt üzerinden devam etmeye çalışalım. Bakın kayıt esnasında diyelim ki baseline kaydımız var şu anda. Zaten ilk başlangıç her zaman baseline olacaktır ama baseline'dan sonra herhangi bir uyarana geçiş yapacaksanız, örneğin ne olsun? Sayı sayma diyelim. 2000'den geriye doğru 7'şer 7'şer düşerek say dediniz. Bu kişiyi zorlayan ve heyecanlandıran bir görev olacaktır. Şimdi bakın, bu görevi vermek için şunu yapabilirim. Klavyeden Enter tuşuna basarsam eğer, "Please enter the text of the session marker" diyor. Yani burada şunu demek istiyor. Ne yazayım ben buraya diyor. Oraya bir çizgi koydum ben ama bu çizginin adı ne olsun diyor özetle. Mesela buna say deyip tekrar Enter'a basarsam sistem ilgili noktaya, yani Enter'a bastığım noktaya bir markör koymuş olacak ve bunu biz analiz kısmında göreceğiz. Şimdi tekrar analize giriş yapalım. Durduruyorum. Yani seansın bittiğini varsayıyorum. Kaydın bittiğini varsayıyorum. Tekrar analize gittiğim zaman bakın buraya say diye bir markör eklenmiş oldu. Siz bundan dilediğiniz kadar çok markör ekleyebilirsiniz. İsterseniz kaydın tamamını markörlerle geçirebilirsiniz. Buradaki mantık şudur. Genel olarak say marköründen önce nasıldık, say marköründen sonra ne olduk gibi, yani öncesi sonrası kıyaslaması veya öncesi esnasında ve sonrası kıyaslaması yapabileceğiniz bir durumdur. Örnek veriyorum, burayı baseline olarak kabul edersek şu ilk kısmı. Buraya bir markör koyduk, işte say markörünü koyduk, sayı sayma görevini verdik daha doğrusu. Şurada bir yerde de işte atıyorum sayı saymayı bitir, tamam artık rahatla, baseline'a geri dön, yani bitti görevin dersek, örneğin şuraya da say bit veya say bitir gibi bir şey yazıp bir markör koyup şu arada kişinin heyecanlı ya da görevde olduğunu bilip o arayı ayrı değerlendirip öncesini ayrı değerlendirip daha sonraki kısmı da ayrı ayrı değerlendirme imkanımız olacaktır. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Detaylara bakalım. Bu analiz kısmımız genel olarak kaydın tamamını gösteriyor ve kaç kanal kayıt yaptıysak, yani neyi kaydettiysek hepsini gösterir. Şu anda tek kanallı bir kayıt yaptık. Yani sadece deri iletkenliği kaydettik. O yüzden burada sadece deri iletkenliğini görüyoruz. Bunun deri iletkenliği olduğunu nereden biliyoruz? Nasıl anlıyoruz? Bakın aşağıda 5. sensörden özür dilerim, 5 numaralı girişten sensör, biraz zor okuyabiliyorum, o yüzden zorlanıyorum. Deri iletkenliği mean values olarak yazmış. Mean value ne demek? Bu da önemli bir değer. Mean value ortalama değerler demek. Zamana göre bir ortalama alan bir değerdir. Aslına bakarsanız deri iletkenliği veya özellikle EEG ve EMG gibi ölçümler çok hızlı hareket eden ölçümlerdir. Ve bu hızlı hareketi gözünüzle takip etmeniz çok zordur. O yüzden sistem özellikle raporlarda bu hareketlere ortalama bir sistemiyle sizin karşınıza çizimlerini getirir analiz ekranında. Ancak siz illaki ben normal halinde göreceğim derseniz tabii ki bunu da görebilirsiniz. Bunlar hesaplamalarda bir etki sağlamaz. Hesaplamalar zaten standart hesaba göre yapılır. Sadece sizin görebilmeniz için yumuşatılmış grafikler gösterir burada. Şimdi analiz ekranının bir iki özelliği var. Onlara hemen değinelim. Analiz yapmayı en sona bırakmayı düşünüyorum. Çünkü farklı özelliklerimiz var. Öncelikle bu say dediğimiz ya da işte daha önceden koyulmuş olan pacer gibi şeylerimiz var. Markörlerimiz var. Bunları zaten nasıl koyduğumuzu gördük. Şimdi analiz ekranının üzerinde, yani şu alanda sağ tuşa bastığımız zaman karşımıza neler çıkıyor onları inceleyelim.